Hemen gözlerini kapat ve sadece hayal et. Bu kadar kolay. Gözlerin kapalı, sesimi takip et. Yemyeşil bir patikadan geçiyorsun. Patikanın sağ ve sol tarafında büyük ağaçlar var. Ağaçların altındaki yeşillikler, rengarenk çiçekler arasında yürüyorsun. Etrafta yeşilin binlerce tonu. Derin bir nefes alıyorsun. Aldığın bu nefesle bu güzel rüyayı ve ormanın kokusunu iyicene içine işliyorsun. Her adımında daha çok gevşiyor, daha çok keyif alıyorsun. Kafanı kaldırıyorsun, gökyüzünün derin maviliğine bakıyorsun. Masmavi, bulutsuz bir gökyüzü. Güneş sana göz kırpıyor. Güneş ışıklarının bütün bedenini ısıttığını şu anda hissediyorsun. Doğayla iç içesin. Her yerde çimen kokusu, toprak kokusu, kuş cıvıltılarını dinliyorsun. Her adımında daha çok gevşiyor, etrafının daha çok farkına varıyorsun. Yeşil bir huzurdasın, mavi bir özgürlükte. Sadece sen varsın ve senin yaratmış olduğun o doğa. Her adımında kendini daha çok seviyorsun. Her adımında kaygılarını geride bırakıyorsun. Derin bir nefes alıyorsun ve veriyorsun. Etrafta mis gibi nergislerin kokusu. Sen adım attıkça o büyülü koku bütün bedenini sarıyor. Şifalanıyorsun. Ormanlı yolu geçiyorsun. Her adımında tüm sıkıntılarını, endişelerini arkanda bırakıyorsun. Karşında ufak bir yamaç ve yemyeşil bir tepe. İçin coşkuyla doluyor. Yamacı hızlı adımlarla koşmaya başlıyorsun. Her adımında bedenini daha güçlü hissediyorsun. Kendini daha dinamik, daha olumlu. Sorunlarından uzak bir köşeye çekilirmişçesine hızla koşuyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İşte tam tepenin üzerindesin. Sesimi takip et.
Şırıl şırıl akan bir dere. Köklü bir söğüt ağacı. Her yer yemyeşil. Hala kulaklarında kuş cıvıltıları. Yamacı çıktın, yoruldun. Söğüt ağacının altına uzan. Kendini rahat bırak. Derinleş. Doğayla bütünleş. Çimenlerin bedenine, toprağın bedenine değmesine izin ver. Şimdi ve şu anda. Bunu hissediyorsun. Sesimi takip et. Gözlerin kapalı. Vücudun bir kuş tüyü kadar hafif. Gökyüzü masmavi sana gülümsüyor. Etrafta inanılmaz güzel bir sessizlik var. Gezin bu sessizlikte. Kafanı kurcalayan ne varsa bütün sıkıntılarını geride bıraktın. Sadece sakinliğin sesini dinle. Ormanın ve yeşilin büyülü kokusunu içine çek. Derin bir nefes al. Nefesini verirken gevşe. İyicene derinleşiyorsun. Doğayla bir bütünsün. Yaratıldığın için şükrediyorsun. Şimdi söyleyeceklerimi kendin için yüksek sesle tekrarla. Hazırsın. Bütün vücudun gevşedi. Doğayla bütünleştin. Sıkıntılarını yamacı çıkarken geride bıraktın. Seni rahatsız edecek hiçbir düşüncen yok. Burası senin rahatlama, gevşeme, huzur bulma bahçen. Sesimi takip et. Huzurun farkındasın. Mutlusun. Kaygılardan uzaktasın. Sadece kendin için buradasın. Kendine söyle. Kendimi seviyorum. Kendimi onaylıyorum. Ben başarılıyım. Ben mutluyum. Yaşamla bir bütün içindeyim. Kendime güveniyorum. Önüme çıkan engelleri aşacak kadar kuvvetliyim. Bundan sonra hayatında her ne yaşarsan yaşa, olayların pozitif yönlerini görmeye başlayacaksın. Söyle. Pozitif düşünmeye karar verdim ve hayatıma geçirmeye söz veriyorum.
Kendime olan saygım yükseldi. Özgüvenim arttı. Hayat hakkında, yaşam hakkında ve geleceğim hakkında endişelerim yok artık. İyimserlikle nefes alıyorum. İstekle, mutlulukla. Kendine güvenen, dünyayı seven, sevdiklerinle güzel bir yaşamı hak eden bir insanım. Bütün korku kaynaklarımı geride bıraktım. Öfkelerimi geride bıraktım. Ben değişim için, hayatımı en güzeliyle yaşamak için her şeye sahibim. Şimdi ve şu anımda her zaman mutlu, başarılı, sağlıklı, huzurlu, bereketli, hayattan zevk alan, sonsuz şimdi şu güzel anın içinde, bunu her anıma özümseyerek, yaşamımda görmek, yaşamak, hissetmek için kendime izin veriyorum. Daha mutlu olmak için kendime izin veriyorum. Daha pozitif olmak için kendime izin veriyorum. Daha huzurlu olmak için kendime izin veriyorum. Problemleri rahat aşmak için kendime izin veriyorum. Kendimi sevmeye izin veriyorum. Kendimi seviyorum. Sonsuz şimdi anın içinde yaşamıma saydığım bütün güzellikleri görmek için kendime izin veriyorum. Kendimi sevmeye izin veriyorum. Olumlu duygularımı ortaya çıkarmak, sonsuz anımın içinde yaşamak için kendime izin veriyorum. Sonsuz şimdi anın içinde, bütün bereket tarlaları içimde. İçimden, aklımdan, ruhumdan geçen hangi isteğim olursa olsun, bunu yaşamımda görmek için, dokunmak için, hissetmek için, bol bereket için kendime izin veriyorum. Kendimi seviyorum.
Doğayla özleştin. Kendine olumlu telkinler verdin. Şimdi sıra bu telkinleri alıp hayatına geçirmekte. Aslında şu anda hayatında. Sadece farkında ol. Sadece kendini sev. Sevgini sevdiklerinle paylaş. Kendini ertelemeden bu olumlu duyguları yaşayacaksın. Şimdi söğüt ağacının altından yavaşça kalk, derin bir nefes al. Bütün bedenine ve bütün hücrelerine oksijenin gittiğini hisset. Ve hızla koşmaya başla. Patikadan aşağı koşuyorsun. Koştukça üzerindeki gevşeklik tamamen enerjiye dönüşüyor. Mutluluğa dönüşüyor. Birazdan gözlerini açtığında kendini harika hissedeceksin. İlk geldiğimiz yoldayız. Derin bir nefes al. Nefesini verirken bütün vücudundaki gevşekliğin gidip sana huzur ve mutluluk olarak dönmesine izin ver. Aç gözlerini. İşte böyle. Kendini sevdiğini tekrarla. Bütün olumlamalar şu anda hayatında. Kendini tebrik et. Sen mükemmelsin. Sen kendini seven, kendinle barışık, başarılı bir insansın. Bolluk ve bereket içindesin. Her zaman istediğini elde edebilecek kadar düşünce gücüne sahipsin. Sen bir mucizesin.
Naapurista kuuluu se polokan tahti, jalkani pohjii.